Arkadaşlar, ben Eymen. Bugün sizinle beraber Minecraft oynuyoruz. Niye böyle konuştuğumu bilmiyorum. Ben buraya gitmişim. Evet, video çekmezken biraz geliştim. Burada inersem yok olurum. İnmeyeyim, basit. Hem mod soranlar varsa Minecraft P'den yapılıyor. Görünüm paketinden yapılıyor. Böyle 3D MCPE Edit. Bu yüzden odun toplayacağız ve evimin birazını inşaat edeceğiz. Bir sonraki bölümde de ne oynarız, ne yaparız, maden ararız. Bu bölümde evimin birazını inşaat edeceğiz. Böyle. İyi. Şuraya küçük bir ev yapalım. Şöyle minik bir ev yapalım. Bu ilk evim olacak. Şu an çok gelişmediğim için sonra geliştiririm buraları. Ben hani böyle arkadaşlar. Şöyle minik bir flört platform. Bloğumuz bitti. Bir sonraki bölümde biraz canavar da yok ederiz. Yani küçük base diyebiliriz buna, base. Yapıyorum işte. Ben bunlarla devam edeyim. Evim biraz da taştan olsun. Ben bir şey fark ettim. Çıkış yokmuş. İyi. Şöyle minik bir ev. Evimin. Yine benim odun toplamam yer. Ha, odunum varmış ha. Niye böyle güldüm bilmiyorum. Benim kapı yapmam gerek. Kapı neredesin? Ya doğru, kapılar burada. Bir tane kapı yapalım.
İlk base'im şu anlık iyi ya. Bunu yapayım. Chest yapayım. Fırınımız var. Kapıyı niye oraya koy? Diamond bloğumu. Ne işime yarayacak ya şimdi? Diamond'ım mı var? Diğer bölümde diamond ararız. Portal ararız. Daha çok böyle video için like atmayı unutmayın da bulamadım. Ne bulacağımı da unuttum. Evet, sandık. Ben buraya niye bunu koymuşum? Çıldıracağım. Şimdi şuradan 2-3 tane ağaç kalmamış. 2-3 tane şundan alalım. Şunlar. Bir de oto zıplama falan mı açık değil, anlamadım ki. Normalde olması gerekiyor. Chest'in bir değişik hali yoktur değil mi ya? Ha, şu makası da yapacağım. Yapacağım. İyi, yanlış söyleyemedim. Aldık mı? Aldık. Koyun bulursak diğer bölümlerde. Ay. Şöyle eşyalarımı şöyle gereksiz eşyalarımı koyayım. Tümü. Ha bir de ben bunları buldum. Sayfa falan video dışında. Bunları falan bulmuştum. Biz çıkacağız. Bir şey unuttuk. Gir. Elmamız da varmış da neyse pişmiş. Pişsin. Şimdi biraz diğer bölümde madene gideriz. Şuradan biraz kırık taşı alayım. Var ama niye alayım? Bu bölümde madene gitmedim. Gitmeyi düşünüyordum da maden çok. Diğer bölümde bu evi böyle küçük bir base olarak düşünebilirsiniz. Biraz düzenleyeyim. Bu ne biçim ev demesinler. Bu iki evim olduğu için böyle. Sonra ben bu evi çok güzel falan yapabilirim. Dersiniz ki bu kadar kötüsü nasıl yaptı? Dersiniz. Şükür şükür falan yaparım. O ne? Şaka şaka yaparım.
6 dakika falan olmuş. Tavuğum da pişmiş. Yakıtımı da alalım. <gasps> En önemli şey unuttuk. Diğer bölümde canavarlar gelecek. Bunlar evimin içine gelmesin diye meşale. Benim kaç koyun şeyim yokmuş. Bu video bu kadar arkadaşlar. Bay bay. Ben Eymen. Abone olup like atmayı unutmayın. Haydi.